Arkadaşlar videomuz başladı.
Aldığı yaralarla ölüp gidecekti.
Şimdi PUBG'ye giriyoruz.
Nadezya.
Maç yapacağız.
Onu buraya getirmekle iyi etmedin.
Ay VS yapacağız.
Her taraf muhafızlarla dolu. Şüphelenip konağımızı arayacak olurlarsa Palvarda hepimizi kaza vurdurur.
PUBG giriyor.
Şevketli padişahın uğruna baş koydum.
Eymen PUBG açılıyor arkadaşlar da izliyor bak.
Şehadeti cana minnet bilirim.
PUBG başlıyor.
Cihan Padişahı Kanuni Sultan Süleyman Han, 8 Eylül 1529'da Budin üzerine küçük bir kuvvetle yaptığı akınla şehri ikinci kere fetheder.
Arkadaşlar Eymen'i bekliyoruz şu an.
Zapolya Yanoş'u tekrar Macaristan tahtına oturttuktan sonra Beş Kalesi'nin fethedilmesi için ferman eder.
Eymen gel. Mavi.
Sultan Süleyman Han, orduyu Hümayun'la Viyana surları önüne hareket etmeden evvel, önce olarak Semendire Sancak Bey'i Yahya Paşazade Mehmet Bey, Piştar kuvvetleriyle Avusturya hududuna doğru yola çıkar.
Eymen. Eymen bak ne yapıyor.
Başcellat, kaldır şunu.
Ya yapamadım.
Asil Palvarday'ın huzurunda yaralı ayaklarıyla acı çekerek yürüsün.
Arkadaşlar başladı. PUBG başlıyor.
Haklı.
Seninle büyük bir ziyafete gideceğiz.
Ay istem kabul.
Türk'e Türk eti yedireceğiz.
Kabul.
Ulan hain köpek!
Başladı değil mi?
Başla başla.
Bir gün burasını sizin mezarınız yapacağım.
Arkadaşlar.
Kalkın! Yürü!
Arkadaşlar bugünkü bu videomuzda PUBG oynayacağız. VS atıyoruz. <laughs> Ama yakın ne yaptın?
Benim uğrumda
Gel gel başla.
Başladı.
Çık bakayım çık.
seve seve canına minnet bildin.
Kıs kıs küçük mama.
Hayır, hayır, hayır.
Kardan adam abi.
Beyzademin yerine beni öldürün.
Sana selam vereyim.
Köpek Palvarday, onu
<laughs>
Kardan.
öldürtemezsin.
Arkadaşlar beni kardan adamı dönüştürüyor bu 7/24. Ben şu an bayıldım, öldüm. Başladı ya. Ya kardan adama dönüştürme. Ya bir vuracağım şimdi.
Baby Yoda.
Ay!
Öl. Ben için son bir şans.
Ben neredeyim?
Elime mi vuruyorsun?
Son.
Emin bir yerde.
Aa, burada Mahmut abi varmış.
Uçtu.
Dale dale dale
Estergon.
Yerlerimizde ne yapacağız
dale.
Sevgili çiçeğim Nadezya'nın konağında.
Eymen? Dur yerime gideyim.
Tamam, geç yerine bakayım.
Ya Eymen.
<laughs> Aa, Kardan abi gelmiş. <laughs> Yürüdüğü yerler kardan
Nadezya.
Hasan'ım, yiğidim.
oluyor. Her yerde de kar oluyor.
Nadezya'm, çiçeğim.
Yiğidim, artık beni terk etmeyeceksin değil mi?
Yerlerden.
Asla.
Popçi, popçi, yapoçi.
Seni alıp İstanbul'a götüreceğim. Sen ve ben gökteki iki yıldız gibi ebediyen ayrılmayacağız.
Yerlerden lan geç yerine.
Geçmiş olsun Türk.
Mermi.
Sağ ol.
Gel lan kendine yer oluştur.
Annem İzabel.
Oradan sıkacağız.
Beni ana kız evinize kabul ederek yatağınıza yatırmakla hayatımı kurtardınız.
Oğlum git başka bir yere yap.
Oğlum, evimizin kapısı iyi niyetli insanlara daima açıktır.
<laughs>
Bum.
Hristiyanlar arasında Türkleri seven, onlara yardım eden insanlar görmek yaralarımın acısını unutturdu.
<laughs> Kayra dev şey görünce
Kim olabilir? Bilmiyorum.
Ya Eymen yine niye önümü kapatıyor?
Kale muhafızlarından Michel bu.
artık hiçbir yerden geçemezsin.
Anne!
Bakmak.
Şimdi ne yapacağız? Ya ev ararlarsa?
İptal. Bak. İptal. Bakmak.
Canı kalmadı. Canı kalmadı.
<laughs>
Evvel Allah ben kendimi korumasını
Canı kalmadı.
Yanıma nasıl geldim ama?
Alezya, kılıcım, urbalarım nerede?
Yanıma gelmek yok.
Burada. Masanın üzerinde. Yiğidim, bu halinle kılıç kullanamazsın.
Hadi bay bay.
Yaran ağır, hem de çok kan kaybettin.
Nereden geldin?
Bakmak yok.
Anam Allah yoluna kılıç sallarsa
Of benim gangam be ya. <laughs>
kafirden ne durumda olursan ol, korkarsan haram olsun derdi.
Ne yaparsın, ben orada değilim.
Madam Isabel, kapıyı açabilirsiniz.
Puh Shrek.
Oo!
Puh Shrek. Puh Shrek. Puh Shrek.
Mermi.
Bende de kalmadı.
Yalancı köpek.
<laughs> Bana yalan gidiyor.
Yerime gelmek yok.
Ana. Bekle lan bekle.
Öyle bir şey yok.
Şuraya yapacağım.
Kimsiniz?
Kale muhafızlarından Kont Michel, sizinle görüşmek istiyorum.
Lan öleceksin inşallah.
Puh Shrek. Puh Shrek. <laughs>
Pam.
Madam Isabel, Falvarda şu anda sizi sarayda bekliyor.
Oğlum yerime gelmek yok.
Ben yanına mı geliyorum? Sen geliyorsun.
Yoksa kocan Derbent'e bir şey mi oldu?
Vur hadi.
Ona bir şey olmadı.
Oğlum sen neden geliyorsun peki? Ben gelmiyorum da. Yerden yer abisin. Sen de kar silahıyla kendine yer yap.
Katil hangisi?
Aha bak.
Bu mu?
Ha şu.
Dur.
Ha bu.
Zavallı anneciğim.
Onunla yere sıkarak kendine yer yapacaksın.
<laughs>
Sen benim kardan adam yapacaksın birader.
Bir vuracağım şimdi.
Alezya, ana kız perişan haldesiniz.
Kardan adam yapacağım seni.
Buna sebep ne?
Sen beni kardan adam yapacaksın.
Aslanım, bildiğin gibi babam vaktiyle Estergon Kalesi kumandanıydı.
Yapayım ben.
Ferdinando krallık tacını giyince...
Nasıl vurdun?
Isabel, bana hazinenin yerini hala söylemeyecek misin?
İzabel. İzabel. Buraya gelmek yoktu.
Bilmediğim bir şeyi nasıl söyleyebilirim?
Biliyorsun. Hem de
Şimdi çık bakayım oradan.
Yani buraya gelmek yoktu.
Şimdi çık bakayım oradan. Çık bakayım şimdi oradan. Hadi çık bakayım oradan şimdi.
Şimdi ikinizi birden nasıl konuşturduğumu göreceksiniz.
İçeri bir şey geldi.
Eymen aç şurayı.
Hayır.
Ya Eymen.
<laughs>
Sevgili karıcığım, benim yüzümden çekmediğin ıstırap
Çıkarım bak.
Nasıl çıkacağını biliyor musun?
kalmadı. Sen bunlara layık bir prenses değildin.
Oyundan çıkarım.
Ne ziyanı var? Yeter ki kralımız Zapolya Yanoş sağ olsun.
Ben de sana burada eziyet çektiririm. <laughs>
Aa yanıyoruz.
Soruyorum sana cehenneme.
Yine oynayak mı? Yine oynayak mı?
İnatçı.
Ha.
Hazinenin yerini söylemeyecek misiniz?
Hayır maç hayır bak.
Söylemeyecek misiniz?
Hayır. Ya Eymen.
Evet arkadaşlar ağlıyor görüyorsunuz.
Önceden de söylediğim miydi bilmiyorum ki söylüyorum. Güzel. Ben şimdi seni söyletmesini bilirim.
Enayi hazır verdi.
Bas cellat! Şu inatçı herifin karısının kolunu gözlerimin önünde kes.
<laughs> Telefonu mu alırdın sen?
Baş üstüne.
Telefonu mu alırdın? Eymen.
Şeytan belli.
Eymen. Şimdi burası Stars'ta El Primo.
Zavallı bir kadından ne istiyorsunuz? Ne yapacaksanız bana yapın.
Yeniyorsun. Başladı.
Dur dur.
Sen hazinenin yerini söyleyene kadar işkence çekerek yaşayacaksın.
Aa, silahımı alayım.
Ömrümde ve hayatımda izin vermedim.
Merhamet mi?
Ya çıkmıyor. Çıkamıyorum.
Ona bu kötülüğü yapamazsın.
Bir. <laughs>
Ver ben hazinenin yerini söyleyecek
Ya kardan adam abi.
Senin kız başkasına varmış.
Bas cellat! Baltaların yerini göster.
Dönüşebilirsen dönüş Ali Cabbar.
Söyleyeceğim.
Nereden?
Hani ben nereye so?
Hemen çıkar beni.
Ne pahasına olursa olsun hazinenin yerini söyleme.
Bir vuracağım şimdi.
Cellat!
Lan neden orada doğdun?
<laughs> Oyunu hilesi.
Geber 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 geber.
Hain kudurmuş köpek!
Ama
Seni şu ellerimle boğmak isterim.
Çiu.
Zindana atın!
Evet arkadaşlar ağlıyor.
Hazinenin yerini söyletmeye bakın.
Haber.
Söylememekte inat ederse karısını gözlerinin önünde öldürteceğim.
Atlasana be, atlasana be, atlasana. Dur be izin veriyorum, vurma vurma, atla oradan. Atla.
Kaç gündür ağlamaktan bir hal oğlum.
ya.
Ağlama.
Şöyle.
Vuruyoruz.
Şöyle. <laughs>
Yeter artık. Anneni, babanı, Bölükbaşı Cafer'i de kurtaracağım.
Bu şey.
Bana ümit veriyorsun.
Bu şey.
Ya.
Arada ben de bir ayar yapayım buraya.
Yüce Tanrı'ya bağlanan ümitlerin sonu daima hayır ve sevinçle biter. Sen de benim gibi umudunu Yüce Tanrı'ya bağla.
Ana.
Sonunu sabırla bekle.
Gerçek insana dönüştü lan geber.
Ya Eymen.
Dinlerimiz ayrı da olsa Tanrı birdir değil mi?
Vurma ben vuracağım.
Evet.
Aa!
Tanrı birdir.
Nasıl? Beni tarayarak öldüren satayım, beni tarayarak.
Ben de ümidimi Yüce Tanrı'ya bağladım. Tanrım, sen yiğidime güç ver, kulunun kuvvetini arttır.
Oğlum yerlerden vuracak tabii.
Tamam yaklaşmak yok, okey. Sen de gelmiyorsun.
<laughs> Nasıl yapıyorsun öyle?
Gelmek yok abisini görmüyorsan mı?
<laughs>
Uzaktan uzağa oynayacağız. Geç şuraya.
Ben yapamıyorum ki.
Ne oğlum yap diyen mi var? Sen de yerine geç oradan.
Ya Eymen vuracağım da.
Ne oğlum sen de öğren.
<laughs> Hop gel tabii geliyorsun. Kardan adam yaptı yine. Hemen videoyu çekme. Ya bir yürü git ya.
Ben burada. Kardan adam abi. Hep karlayacak mı bizi? <laughs> Hatta boşver. Mola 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 ta ta mola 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 mola.
Ben de
Çipi çipi çapa çapa lubi lubi lava lava magic lubi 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 bu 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 bu.
Seni seviyorum.
yerime gelmek yok lan.
Yerine gelmedim ki, ben burada durdum.
Sen cennetin kapısında bekleyen bir meleksin.
Sen de şurada durabilirsin.
Biz Tanrı huzurunda sevgi ve felaketleri beraber paylaşacağız diye söz vermedik mi?
Ver telefonunu sana da yapayım mı bunlardan?
Hayır.
Ver telefonu sana da bu kar şeylerinden yapayım.
Melek ama Medezya, sen bir
Al yap.
Ver.
Hristiyansın. Türklerin istila arzularına yardım edebilir misin?
Bunu elleme. Ellersen bir daha oynamam.
Hem de canı gönülden.
Ya yapma.
Artık Estergon'da
Oğlum yapma.
Bakıyorum.
minarelerden güzel sesli hocaların
Yapma.
Tablete bak oğlum.
insanları ibadete çağrışını duymak istiyorum.
Ya.
Geliyorum.
Daha iyi. Benim için valla.
Estergon'da kaleye gizlice girmem için yardım edecek birini tanıyor musun?
Bana kilit kazandırmış oluyorum.
Evet, her gün kaleye girip çıkan bir Türk aşığı var.
Benim için daha iyi öldürürsün.
Beyzadem, kaleye girmek çok güç olacak. Zira her taraf Alman, Macar, İspanyol muhafızlarıyla dolu. Türkleri bilhassa kaleye girmeden çok sıkı bir kontrolden geçiriyorlar.
Bekle şimdi seni yerine getireyim. Bak burada duracaksın, zıplamak yok.
En ufak bir şüphede kaza vuruyorlar.
Zıplamak yok. Al sana da yaptım.
Biliyorum. Hayatım pahasına da olsa kaleye gireceğim. Cafer Ağa yaşıyorsa kurtaracağım. Allah'ın rahmetine kavuştuysa öcümü alacağım. Beyzadem, kaleye girmek için kolay bir yol buldum.
Vurma oğlum, kendime de yapıyorum bekle. Oğlum kendime de yapıyorum lan bekle. Vurma bak ya.
Kardan adam yapacağım.
Ben seni şimdi...
Tanıyamadım.
Oğlum gelme yerime, gelme gelme.
Kalede yer alan örgüdeki cesedi
Kardan adam.
Yerime niye geliyorsun?
Şey.
Vur beni şimdi, öldür. Öldüreceğim beni.
<laughs>
Aha. Şimdi ben seni kardan adam yapmadım mı?
Önce Cafer'i kapadıkları zindanın nerede olduğunu öğrenmeliyiz. Gel şuradan gidelim.
Yerime gelme bak, gelme.
Asil madam, hizmetinize teşekkür ederim.
Sen oradan nasıl bakıyorsun?
Oğlum gelmesene yerime.
Eymen.
Ha.
Sen beni geriye diyorsun.
Bunda yanılıyorsunuz.
Hayır bak burada benim yerim var. Üçlü.
Beni tanıdığınıza göre
Arkadaşlar ağlıyor.
olduğunu biliyorsunuz herhalde.
Ben burası oturayım.
Neden?